Merhabalar herkese. Yine paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım inşallah. Aydınlığın, yaşam artık senin aydınlığın olacak. Eğer hala başkalarının fikirlerini taşıyorsan onları hemen bir köşeye bırak. Bırak gitsin ve oradan yavaş yavaş uzaklaş. Kendi deneyimlerinle kendi fikirlerine ulaştığın an bu yaşam artık senin muktediriyetinle aydınlığın olacaktır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. 8 tane nota var. Öyle değil mi? Ve sen sadece bir tanesini, mutluluğun sesini duymak istiyorsun. Diğer 7 notayı reddediyorsun. Onları her zaman elinin tersiyle itiyorsun. Çünkü onlar sana karmaşık geldi ve karmaşık bir müzik her zaman rahatsızlık verecektir. Niçin kalan 7 notayı da kullanıp ruhuna hoş gelecek bir beste yapmayı denemiyorsun? Hayat tek bir nota değil ki. Şayet öyle olsaydı, sadece mutluluğun notası olsaydı bu yaşam sana çok sade gelecekti. Artık bu dünyada kalmanın bir anlamı yok. Buradan ne zaman gidebilirim diye düşünmeye başlayabilirdin. O halde tüm notaları kullan. Onlar sen reddettiğin için karışıktır. Bir kez diğer notaları sevgiyle kabul ettiğinde bu hayatın eşsiz şarkısını duymaya başlayacaksın. Sen kuyumcuya giderek altının ne kadar değerli olduğunu anlatıyorsun. Ona kendi fikrini sunuyorsun. O zaten bunun farkında. O altının değerini idrak etmiş. Şimdi ona fikirler sunmanın ne anlamı var? Ve aynısını sen doğduğunda oluyor. Hemen aile büyüklerin başucunda toplanıyor. Sonra da sen büyürken sana yavaş yavaş kendi fikirlerini, kendi ahlak kurallarını anlatmaya, benimsetmeye başlarlar. Onlar seni yavaş yavaş kendi zehirli fikirleriyle işlemişlerdir. Başkasının fikirleri, düşünceleri seni sadece zehirler. Ben bu yüzden Tüm fikirlerden kurtulmadan ilahi olanı, hakikati, Rabbi idrak edemezsin diyorum. Allah vardır. Fakat o bir biçim değildir. O her şeydir. Onun rahmeti her şeye tecelli eder. Sen ondan ayrı değilsin. Sen ondan bir parçasın. Fakat aydınlığın, rahmetin kapısını zihninle ve kelimelerle aralayamazsın. Bu zihnin ötesinde senin idrakinle açılacak bir kapıdır. Mutsuzluk, huzursuzluk içindedir. Evet, ancak onu görebilmek için senin zihnin dışına çıkman gerekiyor. Her insan bir mucizedir. İçine dön. Daha içine. Gördüğün senden daha da derine. Orada rahmeti, nuru göreceksin. İşte o vakit eriyip yeniden küllerinde muktediriyetle kendi muktediriyetinde olacaksın. Muktediriyetinde oluşacaksın. İnşallah.